Ben Filiz Özdemir. DGS sınavına hazırlanıyorum. Artı AYT sınavına hazırlanıyorum.
Başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız, başlangıç anlam oranı, bitiş anlam oranı nedir?
110 idi. Anlama oranım da %10 idi. Şimdi bitiş sayımız 420.
Hı.
Anlama oranı %90. Eğitim bana hocam çok güzel şeyler kazandırdı. Daha hızlı bir şekilde anlayarak okumayı, okuduğumu doğru cevaplarla yanıtlamayı kazandırdı hocam. Daha öncesinde bir hikaye kitabını da okuyamazken şimdi bayağı bir kitap okudum. Yani ben bu yaşıma kadar <laughs> bu kadar kitap okumamıştım.
<laughs>
Hocam 20 paragrafta mesela yarı yarıya çıkıyordu. Mesela 10 doğru 10 yanlış iken şimdi en son yaptığım ölçümde 16 doğru 4 yanlış idi. Yarım saat sürerdi. Ama şimdi 20 dakika.
Şimdi
Evet, kesinlikle hocam. Bu verdiğiniz programı tam anlamı yapmalarını isterim hocam. Hem anlama oranını yükseltiyor hem de göz kaslarını geliştiriyor. Daha çabuk anlayaraktan daha çabuk doğru cevap bulmaya sebep oluyor hocam. Evet hocam, kesinlikle hocamız Allah razı olsun. Ne zaman soru sorsak hiçbir şekilde terslemeden cevap veriyor.
<laughs>
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi.
Teşekkürler video için.
İnşallah.